Yapma. Bana sevdalıyken bir başkasına gidersen bunun geri dönüşü olmaz. Bendeki Feride'yi öldürürsün.
Benim de yaptığım o zaten Mahir. Mahir'le Feride'nin sevdasını asmak. Bitirmek. Ben başka bir yol bulamadım. Olmadı, yapamadım. Deneyeceğim. Kendime yepyeni bir hayat kuracağım.
Hala birbirimize aşıkken nasıl olacak? Ha? Birbirimize aitken, kaderlerimiz birleşmişken nasıl olacak Feride?
Mahir! İki cihan bir araya gelse biz seninle birlikte olamayız. Anladın mı? Bir düştü bizim kurduğumuz. Hem zaten bir suçlu ve bir hakimin aşkı ancak masallara yakışır. Ben bana uygun olanı yaptım. Ailemin tasvip ettiği bir insanı seçtim.
Başkaları demişti. Ama senden ilk kez duyuyorum Hakim Hanım. Haklısın. Sen bir padişahın kızı, ben bir kunduracının oğlu. Ayla güneş kavuşur ama biz kavuşamayız. Masalın sonu. Seni kendime benzetmiştim. Hamurumuzu aynı sanmıştım. Birlikte kaderi yeneriz diye düşlemiştim. Yanılttın beni Hakim Hanım.
Abi araba bende kalabilir mi?
Tabii.
Seni bırakayım, Yasin'e gideceğim.
Mahir, ne yap et ama dikkatli ol. Bak bu sabah çıktın hapishaneden. Bütün gözler hep üzerinde olacak.
Amca iyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim.
Mahir ne oldu? Ne konuştun Feride'yle?
Abi, bir gün ben unutursam, sevgime yenilip bağışlayıcı olursam, canımdan öte diye kıyamazsam bana bu geceyi hatırlat. Şuramdaki yangını hatırlat. Bana bu acıyı unutturma.
Buyurun.
Hazır mısın? Herkes bizi bekliyor.
Bir saniye ben koyayım. Bırak ben koyarım. Sağ ol.
Bir şey mi oldu? Bıraktığım gibi değilsin.
Yo, iyiyim.
Onu alıyorsun değil mi? Bu kadar çok mu seviyorsun Mahir Kara'yı?
Benim içimdeki bana hem hayat veren hem de canımı alan bir sevda. Ben Mahir'siz her gün ölüyorum. Onsuz aldığım her nefes ziyan bana. Ve hayatımın sonuna kadar da bu böyle olacak. Sen vicdanını rahatlatmak, ben de mesleğimi kurtarmak için bu oyunu kurduk. Herkes inandı. Sevdiğim adam bile. Yalnız şunu bilsin ha. Bu gece bu yüzük parmağıma girse de ben tüm ruhumla Mahir'e aitim. Ve ömrümün sonuna kadar da öyle kalacağım.
Ben aşktan ölen kimseyi duymadım Feride. Zaman geçer, acın biter. Sen de asıl olanın hayat olduğunu anlarsın. Bile isteye kendini bu sevdaya mahkum etme. Üzme artık kendini. Dertleşmek istersen arkadaşın olarak hep yanındayım. Davetleri bekletmeyelim.
Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun. Düğünümüz ne vakit belli oldu mu?
Artık gençler kararlarını kendileri veriyorlar.
Doğru. Bizim kiminle izdivaç yapacağımıza bile büyüklerimiz karar verirdi.
Müsaadenizle hanımlar, Kerime Hanım. Genel Başkanımız teşrif ettiler. Umarım kızın bir çuval inciri berbat etmez Kerime Hanım.
Ağzından yel alsın Mehmet Şahin, yok artık. Bu vakitten sonra öyle bir delilik yapmaz Feride.
Neden hala ortada yoklar öyleyse?
Bakayım mı?
Yok, sen karışma. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk Sayın Milletvekili. Afiyettesiniz inşallah. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Alnımız ak, başımız dik oluruz. Boğazımızdan geçen her lokma helal olur. Ardımızdan kimsenin ahı duyulmaz. En büyük pervamız doğacak evlatlarımız olur.
Bir insan daha ne ister ki?
İşte o gün geldiğinde babam takacak yüzüklerimizi. Sana benim yürekli gelinim dediğinde herkes imrenerek bakacak bize. Şu fani dünyanın şanslı kulları, sevdayı yakalamışlar, kıymet bilmişler diyecekler. O gün gelecek ahu gözlüm. İşte o gün kaderin kaderim olacak.
Sen benim alın yazımsın. Vuslat olsun, olmasın. Ölene kadar sevdamsın. Yemin ederim.
Arap, beni soran var mı lan?
Yok abi, kimse sormadı.
Nerede kaldın abi? Akşam oldu. Haberi almadın sandım. Geçmiş olsun. Hadi gel.
Daha eve gitmedim Yasin. Mühim mi?
Necdet'in ümüğünü nasıl sıkacağımızı buldum abi. Haklıymışsın peşine düşmekte. Yaver'le Necdet dostmuş.
Yaver kimmiş öğrendin mi yoksa?
Yok. Ama yolu aşağıda. Necdet'i konuşturacak yol. Yaver'in adını bülbül gibi öttürecek damarı buldum Mahir.
İyi akşamlar Baldız. Ablanı çağır da misafirimize tanışsın. Ayten! Sağ ol koçum. Ayten! Nerede abla?
Manyak mısın oğlum sen? Bağlamışsın her yerini. Çöz şunu çöz. İyi misin Ayten? Canın yandı mı? Ha?
Siz tanışıyor musunuz?
Kapı komşum. Çocukluk arkadaşım. Hepsini geçtim, babasının emaneti o bana.
Bilmiyordum abi. Vallahi billahi bilmiyordum. Hiç denk gelmediğimiz için. Necdet'in sevgilisi olunca.
Ne demek karışma Ayten? Adamın tepesini attırma. Gitmeyeceksin bir daha eve. Gitmeyeceksin o şerefsizin yanına. Ben gider eşyalarını toplarım. Gitmişken de hesabımı sorarım.
Abi. Bildiği bir şey var mı en azından onu öğrensek.
Sizin derdiniz ne bilmiyorum. Sana ne yaptı onu da bilmiyorum. Ben Necdet'in bana yaptığını biliyorum Mahir. O bana sahip çıktı. Nurten'in de abisi sayılır.
O iyi bir adam değil Ayten, sana göre değil.
Bana göre olan da bana aşık değil Mahir. Nasıl görmüyorsun? Ben bu hayatta tek başıma kaldım. Yarınsız kaldım.
Necdet mi yani senin yarının? Ayten, o adam pisliğin teki. Belli ki bir hesabı var. Kullanıyor seni.
Bir adamın gözlerinin içine baktığımda sevilmediğimi anladığım gibi sevildiğimi de anlıyorum Mahir. O beni seviyor. Sevmese benimle evlenmez. Beni karısı yapmaz.
Feride hayatım. Burada tek başına durman dikkat çekiyor. Seni soruyorlar.
Sinan, ben çok korkuyorum. Her şey düşündüğümüzden başka. Bütün bu kalabalık, annemlerin gözündeki umut. Biraz önce senin annen bana torun isteğinden söz etti. Ne yapacağız biz? Nasıl çıkacağız bu işin içinden bu kadar?
İşim için kimseyi kullanmam.
O şerefsizler her şeyi herkese kullanıyorlar ama. Bu sefer de biz onların sevdiğini kullanacağız. Hem de hiç zarar vermeden, sadece yardım
Ayten de benim sevdiğim. O bana el mi sanki? Şimdi çekil önümden.
Abi, şimdi ne yapacağız? Elimizdeki son şansı da kaçırdık. Allah'ın belasını nereden bulacağız? Yaver kim, nasıl öğreneceğiz?
Yolumuz Ayten değil Yasin. Bize Yaver'in kim olduğunu Seyit söyleyecek.
Nasıl olacak o?
Gidip Bahar'ın orada tuttuğu eve bakalım. Peşine düşecek bir iz bulabilecek miyiz? Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler. Gazetede görüşürüz.
Alnımızın akıyla çıktık. Ziyadesiyle güzel bir nişan oldu değil mi?
Evet, fevkaladeydi. Hepinize müteşekkirim.
Allah mesut etsin.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi
geceler.
İyi geceler.
Yalnız böyle konuşmamıştık anne. Aile arasında bir tören olacaktı. Siz maşallah bütün İstanbul'u çağırmışsınız.
Münasip olan neyse o yapıldı Feride. Sen annene ve kayınvalidene teşekkür edeceğine bu yaptığını saygısızlık olarak addediyorum. Biz seni zorla nişanlamadık. Kendin istedin, kendin seçtin.
Allah mesut etsin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Babam haklı abla. Aceleyle yüzük takmak isteyen sendin. Ümit ederim çok mesut olursun.
İyi geceler.
Allah mesut etsin.
İyi geceler.
İyi geceler. Saygılar.
Ne demek bilmiyorum lan? Ne demek bilmiyorum? Ben size yalnız bırakmayacaksınız demedim mi lan? Ha? Demedim mi? Eğer ona bir şey olursa...
Adam hasta.
Ben biliyorum bu ilacı. Babam kullanıyor. Şeker hastası.
Bu senenin modelleridir bunlar. Bakınız böyle bakınız kat kat güpürler. Hem kirik beyaz, krem renkleri de pek seviliyor.
Olmaz. Ayten Hanım'ın gelinliği bembeyaz olacak. Tepeden tırnağa safi meleklere kar beyazı yaraşır.
Bu da çok güzelmiş. Çok da yumuşak.
Ah, o baktığınız saf ipek işlemedir. Elimdeki en pahalı kumaş.
Ederi mevzu bahis değil madam. Ayten Hanım neyi beğendiyse gelinlik ondan yapılacak.
Hay hay efendim.
Abla? Ne yapıyorsun?
Hiç. Nazif'i uyuttum şimdi. Anca nefes alıyorum.
Babasını soruyor değil mi? Nerede Bülent abim?
Neredesin? Beni burada neden bir başıma bıraktın gittin?
Burası dediğin artık bizim evimiz Nurten. Buna alışsan iyi olur.
Abla yapamıyorum. Ben bu adamdan korkuyorum. Evde olmadığını duyunca koca koca adamlara bağırdı.
Benim için korkmuş. Akşam olmuş, karanlık çökmüş. Benim için endişelenmiş. Ben gelmeyince ne yapacağını bilememiş o da. Bak, sen de gördün. Ta nerelerden terziler getirmiş. Sırf ben mutlu olayım diye hiçbir masraftan kaçınmıyor. O bana tertemiz, bembeyaz bir yarın vermek istiyor Nurten. Seni de kardeşi biliyor. Ne olur ablacığım sen de ona bir şans versen.
İyi geceler.
Size de iyi geceler madam. Evine kadar iştirak edin.
Songül okula gitti anne. Demin çıktı.
İlknur, abin geldi. Mahir geldi. Koş!
Sen ne zaman geldin? Ben niye duymadım?
Karadayım gelmiş.
Ay aslanım benim.
Koş koş koş.
Canım. Hoş bulduk.
Temelli mi geldin Karadayım?
Temelli geldim.
Oley!